Merhaba arkadaşlar. Bugün Erdem oyuncaklarını kaydıraktan kaydıracak. Top havuzuna kayacak kaydıraktan oyuncaklar. Erdem, Erdem ayıcığını kaydıraktan kaydırıyor. Wow, kaydı. Yaşasın. Erdem oyuncaklarını kaydırıyor. Şimdi en büyük ayıyı kaydırıyor. En büyük ayı da kaydı. Ah, şimdi maymun mu kaydıracaksın? Yaşasın. Oley. Şimdi kaydır oğlum. Küçük ayı da kaydı. Yaşasın. Vay, şimdi de pembe ayıcık. Ah, bu bir tavşanmış anneciğim. Pembe tavşan. Şimdi küçük ayıcık kayacak. Oley. Ah, kaydı. O da kaydı. Şimdi renkli ayıcığımız da kayıyor. Evet. Oley. Şimdi bir tane daha kaldı anneciğim, orada deve kaldı. Bak deveyi de kaydır. Erdem'in devesi. Deve de kayacak şimdi kaydıraktan. Oley. Şimdi sıra Erdem'de. Erdem de kayacak şimdi. Kay anneciğim. Kay kaydıraktan. Evet, Erdem geliyor kayacak. Ay ay ay. Ayıların üstüne düşecek. Eyvah. <laughs> Anneciğim bakar mısın? Çok güzel oldu. Ayıcıklar da top havuzuna girmişler. Seninle oynamak istiyorlar. Wow, oy, oyun oynamak istiyorlarmış anneciğim onlar seninle. Top havuzun içinde Erdem'le oyun oynayalım dediler. <laughs> Wow. En çok hangisini seviyorsun anneciğim? Hangisini seviyorsun? Göster bakalım. Bunu seviyorsun değil mi anneciğim? Ayıcığımız çok güzel. Sarıl anneciğim bu ayıcığına. Sarıl anneciğim. Sev onu. Ay, Erdem ayıcığını çok seviyor. <laughs> Çok güzel değil mi anneciğim o ayıcığın? Evet. Hadi tekrar kaydır onları kaydıraktan. Çıkar havuzdan, tekrar kayın beraber. Beraber kayın, tamam mı? Hadi bakalım şimdi tekrar kaydır onları. Evet, şimdi havuza tekrar kayacaklar. Tek tek al anneciğim ayıcıkları. Sen mi kayacaksın? Ama bu ayıcıkları da kaydır. Al buradan ayıcıkları.
Sen mi kaymak istiyorsun? Kay bakalım. Oley! <laughs> Ayıcıklarla oyun oynuyor Erdem. Evet. Anneciğim çok güzel gözüküyorsun sen orada ya. Hadi bak ayıcığını da kaydır ama. Ayıcık da kaymak istiyormuş Erdem. Onu da kaydır. Bak bu ayıcığını da kaydıralım, tamam mı? Bu da kaymak istiyormuş. Erdem beni kaydırsın diyor. Aa, kaydırmayacak mısın onu? Hadi al da kaydır anneciğim onu da. Onlar da kaymak istiyorlarmış ama. <laughs> Sen mi kayacaksın? Kay bakalım. Evet, şimdi Erdem geliyor. Ayıcıkların içine kayacak. Eyvah, eyvah. Üstüne düşme anneciğim ayıcıkların. Eyvah, ayıcıklar altta kaldı, ezilecekler. Evet. Erdem, bu ne anneciğim? Bu bir deve mi? Bu bir deve. Evet, Erdem'in devesi. Bu neymiş? Buna da bakalım. Aa, bu da bir maymunmuş. Maymunmuş anneciğim, kuyruğu da varmış. Hadi ama bunları da kaydır. Bunlar da kaymak istiyormuş. Kaydırmayacak mısın? Sadece kendin mi kayacaksın? Hı? Erdem. Ama ayıcıklar da kaymak istiyormuş. Erdem bizi kaydırsın diyor ayıcıklar. Hadi onları da kaydır. Kaydırmayacak mısın? Bak ben kaydırayım mı bir tanesini? Bu ayıcığı kaydıralım buradan. Kaydıraktan kaysın bu ayıcık. Erdem ayıcık geliyor Erdem, yakala ayıcığı. Evet, kayıyor şimdi. Şimdi geliyor. Geliyor geliyor. Oley! Ay düştü anneciğim ya. Şimdi hangisini kaydıralım? Maymun kaysın şimdi de, maymunu kaydıralım. Bu maymun da kaymak istiyormuş kaydıraktan. Kırmızı kaydırağımızdan kaymak istiyor. Bu da geliyor. Erdem yakala. Yakala maymunu. Oley! Çok güzel kaydı. Şimdi de bunu kaydıralım. Renkli ayıcığımız. Bu da kaymak istiyormuş kırmızı kaydırağımızdan. <laughs> Bunu da kaydıralım. Yakala anneciğim, tamam mı? Düşmesin. Oley! Kırmızı kaydırağımızdan kaydı. Şimdi sıra tavşanda. Pembe tavşanı ver anneciğim. Tavşanımız da kaysın. Ben de kaymak istiyorum diyor tavşanımız. Erdem geliyor, yakala anneciğim. Yakala yakala geliyor. Erdem, aa düştü. <laughs> O da kaydı. Şimdi hangisini kaydıralım? Hangisini istiyorsun kaydırmak? Hmm, Maymunu mu kaydıralım? Tamam. Maymun tekrar kaymak istiyormuş. Kaydırağımızdan kaydıralım. Geliyor anneciğim, yakala. Tut anneciğim, tut. Oley! O da kaydı.
Şimdi hangisi? Tekrar mı bu kaymak istiyormuş? Evet, bu ayıcığımız tekrar kaymak istiyormuş. Bunu tekrar kaydıralım buradan. Erdem geliyor. Yakala anneciğim. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Oley! <laughs> Evet, hepsi kaydı. Erdem bay bay yapalım mı anneciğim artık? Erdem. Hadi bay bay yapalım anneciğim artık. Hadi bay bay yap Erdem. Arkadaşlarına bay bay yap hadi. <laughs> Erdem ayıcıkların içinde kayboldu. Çok mu seviyorsun sen onları? Ayıcıklarını çok mu seviyorsun? Hı? Erdem, hadi bay bay yapıyoruz artık. Bay bay de. <laughs> Erdem ne yapıyorsun? Kayboldun Erdem topların içinde. Aa, ayıcık da çıkmak istiyor galiba havuzdan. Erdem. Hadi bay bay yap anneciğim. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Sen de söyle. Bay bay de. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.